Yavrum bozulmayın, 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 bozulmayın. Tek kelime. Bakın, yapmacık bir hareketimiz yok. Hiçbir hoca efendi sizin aleyhinizde konuşamaz. Niye? Kitap, sünnet, icma, kıyas, kıyas-ı fukaha diyor. Edille-i şer'iye yaşamaya çalışıyoruz. Ha o bilmiyor da gelsin öğrensin. Veskürûne eskürküm. Bu hitaba nail olan sizler, derviş kardeşler. Ben kulumu zikretmezsem kulum beni zikredemez hitabına, şerefine nail olmuş insanlar. Bozmayın bunu. Evradınızı, ezkarınızı tam yapın. İş olsun diye yapmayın. Ha yaparken uyuyabilirsin. Kaldığın yerden devam et falan. Ama sadakatin görülsün. Hazreti Allah melaikelerine övünür diyor. O sadık kullarını gösterir de bak bak. Ey melakelerim bakın. Sıcak yatağı bıraktı da <laughs> benim aşık kulum nasıl bana zikredeceğim diye huzurumda perma perişan bir halde duruyor. Evet. Allah bu şerefe nail etsin cümlemizi.